Çocukları daha kaçırdığınız doğru mu? 15 yaşındaki bir kızı daha teslim ettiğini söyleniyor.
Asla öyle bir şey yapmamış.
Görüntüleriniz var ama.
Vicdanen rahat mısın sen?
Hakkındaki de ihtarlarla ilgili bir şey söylemeyecek misiniz?
Aslında günde iki sefer makineye bağlanıyor. Cebinde bir de fısfısı var. Yüksek dozlu astımla bronşiti var. Kızımı kandırıp evden götürdüler. 4 gün oldu pazartesinden beri. Onun gelmesini istiyoruz. Kızım hastadır, ufaktır. Benim kızımın hayalleri vardı. Yani bekliyoruz, kızımızı istiyoruz. Neredeyse kızım gel, seni bekliyoruz, seni seviyoruz. Gel, devletimiz bizim arkamızdadır, seni seviyoruz, gel. Seni seviyoruz kızım.
Astım hastasısın, kim kandırmış? Kızım korkma, eve gel anneciğim. Seni bekliyoruz.